Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi Babyhope firmasının W436 model akülü arabasıyla alakalı <clears throat> kumandasını kaybettik, anakartında problem var gibi sorulara karşılık bu videoyu çekmek istiyorum. Bunu da sizlerin beğenisine sunacağım. Bundan sonra kumandanız hangisi, anakartınız hangisi rahatlıkla onu bulup akülüyedek.net'ten sipariş verebileceksiniz. Şimdi bu W436 yeni nesil. Yeni nesil olduğunu şöyle anlayabiliriz. Eğer ki kumandanız şu ise W436 için PlayStation koluna benzeyen bir kumanda kullanıyorsa aracınız, bu yeni versiyondur. Eğer kumandanız buysa alacağınız anakartta şaşmaksızın Velye firmasının RX7 12 volt yazan anakartıdır. Bu anakartı kullanmanız gerekiyor. Şöyle söyleyebilirim. Eğer aracınızı 2023 yılında aldıysanız çok yüksek ihtimalle az önce göstermiş olduğum Velye'nin anakart kumanda setini kullanıyordur aracınız. Velev ki 2023 yılından önce üretilmiş bir aracınız var. Ama siz yine 2023 yılında aldınız. Ellerinde stok varsa eğer, şöyle göstereyim. Aracınızın üzerinde çıkacak olan anakart şu olacak. Şöyle bir anakart olacak. İlk versiyon anakart bu. Şöyle bir anakart çıkacak. Şöyle C ile başlar. Alt taraftaki kodlar çok önemli değil. R1GD J6N şeklinde devam eder. Şu sağ taraftaki 2K ve sol taraftaki büyük C harfi asıl kodunu gösteriyor bu firmanın. Şöyle firmanın kodu da, daha doğrusu firma olarak da üretici de Zonguldak, Hatay, Trabzon, Balıkesir, Samsun, Jandarma, Tianjin 1.0 versiyon olarak geçer. Eğer bu anakart varsa aracınızda, bu anakart da şöyle koltuğun iki tarafında bulunan vidaları söktüğünüzde göreceksiniz. Anakartın yeri orası. Kumandanız bu olacak. Eğer ki kumandanızı kaybettiniz veya ikinci el bir araba aldınız, kumandanızın hangisi olduğunu bilmiyorsanız, kesinlikle bu video size fayda sağlayacaktır. Koltuğunu sökün. Anakartım bordo renkli, anakartım siyah renkli diye bize yazabilirsiniz. Veya yazmasanız bile akülüyedek.net'te bu iki kumanda da ayrı ayrı listelenmiş durumda. Linkini de ben alt tarafa ekleyeceğim. Siyah kumanda kullanıyorsanız siyah anakart, gri kumanda kullanıyorsanız bordo anakart var. Ya da anakartı sağlam aracınızın ama kumandasını bulamıyorsanız koltuğu çıkartıyorsunuz. Bordo anakart varsa gri kumanda sipariş veriyorsunuz. Siyah anakartınız varsa da siyah kumanda sipariş veriyorsunuz. W437 için alacağınız yedek parçalar, yani anakart ve kumanda setleri bu şekilde. Bu böyle bir ikili, bu böyle bir ikili. Onun dışında şu an bu videoda başka söylemek istediğim bir şey yok. Yine sizin herhangi bir sorunuz varsa lütfen yorumlar kısmında belirtin. Veya akülüyedek.net'ten WhatsApp destek hattımızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.